Gel bakayım Des. Gel oğlum. Hadi gel. Gel.
Evet Ali Bey, birçok esnaf gördük.
Evet, biz biraz hayvan dostuyuz.
Esnafın dışında sokak köpekli sokak hayvanlarını besliyor.
Biz biraz...
Fakat siz dükkanın içinde besliyorsunuz.
Vallahi bizi yalnız bırakmıyorlar. Alıştılar. Biz de onlara alıştık. Biraz zor oluyor ama. Yani hayvanlarda en büyük zevk, mutluluk onlara bir yemek yemek. Görüyorsun nasıl şey yapıyorlar. Gel.
Kaç köpeğe bakıyorsunuz?
Vallahi 6 tane köpek her gelirler buraya. Hepsinin isimleri var.
Hepsinin ismini siz mi koydunuz?
Evet. Bu dede. Evet, bu dede. Yaşlı olduğundan biraz. Hadi gel oğlum. Evet.
Burada
Yani ben müzisyenim. Kazandığım paradan, dükkandan artı bir işte böyle onlara sürekli mama alıyorum. Az önce gördüğünüz gibi Carrefour'dan alıyoruz.
evet.
Yani evet.
Peki yetiştirebiliyor musun? Nasıl olacak bu?
Yok tabii mama çok pahalı.
Belli bir yere kadar mı?
Bizim evde de 4 tane kedimiz var.
Ha, 4
He, 4 tane de kedimiz evde var. Bak bu Zeo.
10 nüfusa bakıyorsunuz yani.
He. <laughs> Bu Zeo. Bu Leslie. Bu Leslie bak o yakışıklı. Ondan sonra dışarıdaki dede söylediğim gibi.
Diğerleri şu an teşrif etmediler.
Onların isimlerini de söyleyeyim <laughs> duysunlar. Bir tane arsız var. Masum bir arsız. Ondan sonra ne vardı Aysel?
Zeytinimiz var.
Zeytinimiz var bir tane.
Cappuccino'muz var.
Cappuccino var bir de.
Peki ne zamandan beri bakıyorsunuz sokak köpeklerine?
Yani 2 yıldır böyle devam ediyor.
2 yıl oldu.
2 yıldır ve dükkanın içinde.
Alıştılar.
Çok ilginç.
Hep içinde de dükkanın önünde yatıyorlar. Bırakmıyorlar bizi.
Peki gelen müşteriler nasıl bir tepki gösteriyor?
Alıştılar artık. Alıştılar onlara. Yatıyorlar böyle. Tabii temizlik zor oluyor. Tüy döküyorlar falan ama işte bak çıkıyorlar dışarıya.
Tamam.
Ama ben diyorum da keşke belediyeler hayvan kumbaraları, yem kumbaraları açsalar da hayvanlar da yeseler. Yani bir yatıyorlar dükkanların önünde. Kimseye zarar vermiyorlar yani kolayına. Vurmazsan, dokunmazsan, döversen, ayağına vurursan tabii ki herkes gibi onları zarar görünce hırlıyorlar, bağırıyorlar. Yani tabii ki sokak öğrenciler de çok korkuyorlar köpeklerden yolda gördüğü zaman falan filan ama cidden de tabii buna da bir tedbir almak lazım.